Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız bakayım? Bugün böyle görmüş olduğunuz gibi çölde bir yerdeyiz arkadaşlar. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Şurada bir tane kol gözüküyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Kırık direğin üstündeki kolu kullanarak kapıyı açalım.
Evet anladım, tamam, sağ ol canım, teşekkür ederim. Şimdi bu kırık kolun oraya nasıl çıkacağız, şöyle mi? Aha, kapıyı da açtım. Oo, piramidin içine mi gireceğiz oğlum, ne oluyor? Arkadaşlar durum bayağı tehlikeli ha. Oy oy oy. Neyse arkadaşlar, şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini de açmayı unutmayın dostlarım. Evet, ürkütücü bir yere doğru gidiyoruz. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Saçlarım şekil, önümden çekil. Haydi bakalım. Çöl iyi ortamından neler bizi bekliyor göreceğiz arkadaşlar. Oo, bayağı ilginç. Korkmaya başladım. Bir piramidin içine girdik arkadaşlar. Mumya falan çıkmasın. Bir de bu bir tuzakları falan filan. Yani ne olur ne olmaz, belli olmaz bu işler. İskeletler falan filan hiç sevmediğim şeyler. Oha. Oğlum tabutlar da neyin nesi? Lavın içine düşmeyiz değil mi? Tamam, düşmüyoruz. Bak burada bir tane kuru kelle var. Evet, fena haşlamışlar adamı. Oy aman ya Rabbi, ne kadar tehlikeli. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar çok ürkütücü be, çok sessiz. Benden başka kimse de yok oyunda. Niye böyle? En azından üç beş kişi olsaydı beraber beraber tırsmadan oynardım ya. Şimdi şunlar kesin kırılıyordur bak. Ben binerim, kırılır. Aha. Ay ay, yemin ederim var ya düşüyordum ha. Oh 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 oh. Bu ne? Buradan buraya, buradan buraya. Bu ne? Oo tamam. Tamam, burada bir tane ezici silindir var. Bu silindir bizi her an ezebilir arkadaşlar. Koş abi, yardır. Çabuk çabuk çabuk, gelecek gelecek gelecek. Gelmeden. Oh. Evet. Gelmeden koşalım abi. Bakalım bu piramidin sonunda bizi ne gibi bir gizem bekliyor. Bu ne lan? Aa tamam, böyle ip, ipliğin Allah cezanı vermesin. Püh, ipliğe değmeyecektik. İpliğe değince görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Yandık abi, yandık. Turşu olduk. Tamam abi, şimdi bir daha değeyim. Şu iplere değmeyelim. İpler bu bir tuzağıymış arkadaşlar. Bu tuzaklara deyince tamam, elma afiş. Şimdi şuradan devam edelim. Devam, devam, devam. Şuradan da atlayalım. Şuradan da atlayalım. Oğlum iyice ürkütücü olmaya başladı bura. Burası neyisi neymiş ya? Delikten aşağı indik. Oh! Sonunda bir çocuk. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Tuzak kapısını açmak ve güvenli bir yere kaçmak için kolu kullanmaya dikkat edin.
Tamam kardeşim, kolu kullanırız da. Peki burada ne varmış? Aa, çabuk lan, ne oluyor?
Ha tamam. Abo. Çabuk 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 çabuk. Dön dön dön. Bu yoksa iki şeyin arasında sıkışıp kalacağım. Oh, ikinci stage'e yani ikinci bölüme geçtik arkadaşlar. Burada nasıl oynayacağım, böyle mi? Oğlum başıma Allah cezanı gelmesin. Başıma bir şey gelmez dedim. Başıma taş geldi ya lan. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya, başıma taş geldi. Başıma bu da mı gelecekti? Vallahi geldi. Her neyse geç abi, geç çabuk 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 çabuk. Başımıza herhangi bir taş gelmeden koş abi. Koş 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 koş, geçerim ben. Oh, burada duracağım arkadaşlar. Şimdi geçerim abi. Burası tehlikeliymiş. Bu oyunda böyle yandan oynayabiliyoruz ha. Enseden göstermiyor bizi. Tamam, güzel. Güzel güzel. Buradan nereye gidiyoruz? Oh. Oh, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Nereye geldim lan ben? Burası neresi? Bu kılıç da neyin nesi? Aa, kılıç gerekli diyor. Al abi kılıcı. Kılıcı niye alamıyorum? E kılıç nerede? Bir dakika. Ha, sandıktaymış. Arkadaşlar şimdi sandığa gidip o kılıcı almam gerekiyor. Haydi yavrum. Ver gelsin abi. Oy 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 oy, nasıl da aldım lan? Ee ne oldu? Vallahi aldım kılıcı ha. Harika bir kılıcım oldu arkadaşlar. Bu kılıçla kesin savaşacağız. Her neyse biz elimize alalım, ne olur ne olmaz. Başımıza bir şey gelebilir her an. Evet. Şimdi kılıçla tık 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 burayı keseceğiz. Ay. Ay ay ay, tamam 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 tamam, sakin. Sakin babuş. Sakin sakin. Buraya gelmez herhalde diye düşünmekteyim. Şu kıyıdan kıyıdan geçelim. Beynime düşüveriyordu. Evet. Kılıcımla indim aşağıya. Oy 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 oy, çok şekil şükül inerim ha. Evet, söyle bakayım ne yapacağız burada?
Altın dolu tahtı geçmek için labirentin yolunu bul.
Her neyse tamam, labirentte bir yol bulacağız. Allah'ım labirentleri de hiç sevmem ama umarım iskelet neyim yoktur derken varmış. Oğlum git lan. Oh. Tamam. Şimdi sağdan sağdan bir gideyim bakayım. Burada var mı bir şey, yok. Buradan var mı? Aha buldum galiba. Mı? Acaba? Burası neresi? Ya git ya. Git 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 git. Tamam. Aha vallahi buldum ha. Labirentin yolunu buldum. Buradan aşağı ineceğiz. Yemin ederim buldum arkadaşlar. Oh be, çok şansladım. Oo bir dakika. Burada mızraklar var. Bu, bu kılıçlar şey, kılıç mıdır, mızrak mıdır, kazık mıdır nedir? Bayağı tehlikeli ha. Yangın sönsün abi, hadi. Yapıştır. Yangın sönsün. Elimde kılıçla bu şöyle atlayayım bir. Şöyle atlayayım iki. Evet bakalım çocuk ne diyecek arkadaşlar. Of, altın madeni buldum. Topladın altın. Aa, ne diyor? Tüm altını topla ve kaçmak için üstteki kapıdan geç. Tamam, bir, iki, üç, dört. Şunların hepsini alayım dur. Oh oh oh. Arkadaşlar zengin olduk. Vallahi billahi bu sefer parayı bulduk ha. Oh yedi, sekiz. Mükemmel mükemmel. dokuz, on. Evet. Allah'ım şuradan da çıkarsak on bir, on iki. Etrafıma bakayım da bırakmayayım arkadaşlar. Altın falan kalır sonra şapşik gibi iki saat onu aramayalım. Kılıcı tak yerine abi. Ağırlık yapıyor. Hiçbir şey göremiyorum ki. Böyle olunca. Evet. Evet. Güzel. Oh. Eksik altın. üç tane altın eksik. O üç altını da bulursam bu iş tamamdır. Aa, bir. Aa, iki, üç. Süper. <laughs> Evet, altınları toplarsak arkadaşlar bu bölümü de açmış olacağız. Aldın mı? Hadi gidelim. Allah çok karanlık. Çok karanlık. Umarım kötü bir şey gelmez başımıza. Açıl susam açıl. Oğlum bu niye açılmıyor? Ha, kol varmış. Tamam, kolu indirdim. Ee, buradan nereye? Abiciğim dur dur dur. beş tane adamla dövüşeceğim arkadaşlar. Gelin lan buraya. Gel gel gel. İki tanesini yedim vallahi. Diğerleri nerede? Diğer çakallar nerede? Oğlum siz kimsiniz lan? Sizin kralınız benim oğlum. Siz kimsiniz? Vallahi billahi bende de canman kalmadı ha. Beni öldürdü öldürdüler. <gasps> Vallahi billahi öldüm. Aa, bir tanesini öldürsem yeter. Beni öldürecek bunlar. Ya abi canım kalmadı ya. Olamaz ya. Püh, Allah kahretmesin. Vallahi canman kalmadı. Gel lan. Gel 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 gel, sen de git. Öl lan. Tamam. Oh, önce birine saldıracağım sonra diğerine, dur. Abi çok kıvırmaya gerek yok. Mücadeleci olacağız. Tamam, bir tane daha gönder. Şunu hemen öldür. Kaç abi kaç, kapı açıldı, bırak. Lan. Abi kaç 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 kaç. Oh iyi. Zaten canım neyim kalmadı. Bu neymiş? Ha, yollar açılıyor. Böyle zıplayacağız, şuraya çıkacağız. Tamam. Yardır baba. Yardır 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 yardır, koş. Koş, yemin ederim canım da bitti. Evet. Haydi yavrum. Oh, son anda çıktım ha. Yol kapanabilir. Şu ortadaki tehlikeli kesin. Evet, burada da bir soru işareti. Yapma, yine mi? Oğlum böyle sabaha kadar yukarı mı tırmanacağım ben? Çok tehlikeli işler arkadaşlar. Hiç sevmediğim şeyler. Hadi bakayım. Gel abi, şu uçtan uca aşağı bir düşersek var ya.
Evet. Vur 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 vur. Hadi. Abi yumrukla kırarım ha. Peki burası nereye gidiyor? Ha, burası bir yere gitmiyor. Güzel. Oy! Bu ne oğlum? Koş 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 koş. Oh. Hadi haydi haydi. Aç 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 yukarı, aç aç yukarı. Babacığım ben kaçar. Az evvel burada birisini mi gördüm, rüya mı gördüm? Oo, çetrefilli anlar. Bazuka var oğlum, bazukanın sonunda. Yani bu işin hayra alamet olmadığı ortaya çıkacak. Şu bazukayı bir alayım bakayım. Hava fırlatıcısına ihtiyacım var. Oğlum kim geliyor acaba? Aha, yollar kapanıyor. Haydi bakalım, like butonu patlatın arkadaşlar. Ee? Oğlum antik mumya ne lan? Abi. Abi mumyayı vur. Antik mumya peşinde. Antik mumya. Oğlum kaç canı var bunun? Abi mumyanın canı çok fazla. Antik mumyanın canı gitmiyor maşallah. Abi kafasını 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 kafasını. Abicim kaç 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 kaç. Koluna mı sıkacağız acaba? Abi ben bunu nasıl vurayım Allah aşkına ya? Vallahi arkadaşlar bu antik mumyayı yenmek çok zor. Bu herhalde oynadığım altmışıncı bölüm. Bir türlü geçemiyorum abi. Bir türlü geçemiyorum. Adamı bir türlü yenemiyorum ya. Bu işte bir iş var. Hadi bakayım, mumya çok güçlü. Hayatımda böyle güçlü antik mumya görmedim. Şimdi mumyacım bu sefer senin işini bitirmekle mükellefim. Al lan sen. Al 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 al. Abi al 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 al. Öl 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 öl. Tamam gitti gitti. Al abi. Al abi al al al. Şu kolunu devirsek. Abi nasıl ateş ediyor bu ya? Böyle mumya mı olur oğlum? Al lan al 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 al. Al al al. Abi bütün mermileri yedik. Yemin ederim yedik. Antik mumyanın canı bile gitmiyor oğlum. Ha, koluna vuracakmışım arkadaşlar. Tamam, bir kolunu kopardık. Şu kolunu kopartırsam tamam. Aha yendim lan. <laughs> Ne oldu? Vallahi antik mumyayı yendim ha. Yeni bir bölüme geçtim galiba. Allah Allah, neler oluyor ya? Abi geç. Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, sanırım başka bir mumya daha gelecek. Neyse ilerlemeye devam edeceğiz. Gayet güzel gidiyoruz. Oo, geldik dünyanın en zor bölümüne. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Ha, şu dört.
Şöyle beş. Oğlum. Yemin ederim kafam karıştı ha. Of. Şöyle. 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 Buradan nereye? O neydi lan? Aman ya Rabbi. Arkadaşlar. Vallahi buradan aşağı düşsem var ya, hayatta tövbe bir daha geri toparlayamam, çıkamam. Oh geldim. Geldim kardeş, anlat bana, anlat neler yapacağım ha.
Ölümcül olan lazerden kaç.
Oğlum ölümcül abo. Ölümcül lazer beni görüyor mu acaba? Abi beni buradan görmez herhalde ya. Buradan nasıl görecek şöyle? Çaktırmadan şu kenardan gelsin. Bir deneyelim bakalım. Lazer bize gelecek mi? Aha gelmiyor. Tüh, Allah kahretmesin, geliyormuş lan. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baştan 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 baştan. Arkadaşlar baştan. Şimdi ölümcül lazer gitti. Peşinden koşacağız biz de, tamam mı? Hızlıca. Çabuk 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 çabuk. Dönmeden dolanmadan. Abi şuraya saklan. Tamam. Geliyor lazer. Tamam, tekrardan dolan. Abi ben kaçarım abi. Ben ben giderim abi. Beni rüyasında görür o ölümcül lazer. Hop. Tamam. Haydi bakayım. Oo, mumyanın büyülü gözü şu anda lazer şeklinde herkesi takip ediyor. Aha geri geliyor. Kaç abi. Saklan. Saklan babacığım. Şöyle duralım. Evet az kaldı. Az kaldı. Ben buradan kaçarım ya. Neyse şöyle saklanayım. Bir daha geliyor mu ölümcül lazer? Geliyor. Arkadaşlar bu obi bayağı zormuş. Hayatımda gördüğüm en zor oyun be. Vallahi hadi bakayım. Oh, oh, soluk soluğa kaldık. Oh be. Yine karanlık dehlizlere giriyorum. Ve son diyor. Nasıl yani? Çıktın mı oğlum piramitten? Hadi bakayım, inşallah başımıza bir şey gelmez. Şurada birileri kamp yapmış. Bir girelim bakalım yiyecek var mı? Yok, tamam boş ver. Yiyecekle falan zaman kaybetmeyelim. Mumya gelir melir tekrardan, ben tekrar o mumyayla karşılaşmak istemiyorum canlarım. Oh. Oh aman yarabbi. Yine mi parkur lan? Ben parkurdan yıldım. Hala karşıma parkur çıkıyor. Of. Haydi biraz daha dayanalım. Aman yarabbi. Amma uzun ve böyle parkur mu olur arkadaşım? Oh şöyle gel abi. O ne? Orada anahtar görüyorum. O anahtar da neyin nesi? Ha? Allah cezanı vermesin. Püh, taşa kadar düştüm lan. Ya vay arkadaş ya. Allah'ım ya Rabbim, olamaz böyle bir şey. Bütün parkuru baştan mı oynayacağım? Yazıklar olsun size, böyle oyun mu olur? Yemin ederim böyle oyun olmaz. Çok hızlı oynayacağım arkadaşlar. Dayanamayacağım, tahammülüm kalmadı çünkü. O kadar zor yerleri geçtim. Şu saçma sapan yerde aşağı düştüm. Acaba konuşamadım da. O şey bir tuzak mıydı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Of lan gene düşüyordum ha.
Şöyle biraz uca geleyim. Ha tamam, tuzak değilmiş. Aldım abi anahtarı. Haydi bakayım. Ya Allah. Şimdi buradan yukarı yukarı. Yemin ederim var ya. Beni deli etti. Oo, anahtarla açarım kapıyı. Alırım ödülümü. Yol verici. Vay be. Vay be. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine Kral Kobra her zaman her yerde. Hadi bakayım, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.